Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Counter Strike Go diyordum. İşte bugün Counter Strike Yoldaş serimize devam ediyoruz. Fakat bu sefer Go'da değil, C S iki'deyiz. Kardeşim C S iki hakkında bir yorumunu alabilir miyim?
C S G O'dan daha kötü, Valorant'la aynı seviyede.
Arkadaşlar normalde biliyorsunuz zaten hani bizim bir Lake ve Short Dust'ta genelde oynuyorduk ama iki haritada şu an yok. Saçma bir şekilde nedeni bilmiyoruz.
Evet.
Bilmiyorum.
Şu an olan haritalar Inferno, Vertigo, Nuke ve Overpass.
Aynen öyle.
Overpass ve Nuke'da pek e, sevmediğimiz için, oynayamadığımız için en azından Inferno ve Vertigo'yu seçiyoruz. Şimdi Inferno geldi, haydi bakalım.
Aynen. Şimdi kardeşim nasıl bir plan yapacağız?
Sen şu sağdan git, sola hiç bakmadan ben de evden çıkıyorum.
Kanka biri sağdan biri soldan geldi bu arada. Ah. O da orada. Bak. Al, al bombayı kaç.
Lan bomba nerede?
Aldın aldın. Arkadaşlar yine çift ekran. Hani onu da şey yapalım. Geldi.
Gördüm.
Sıkarsın. Şaka mı bu? Üf.
Yat lan aşağı! Yat! İlk turumuzu güzel bir şekilde aldık. Haydi bakalım.
Ay ben yine eko gün bu el.
Ben bu sefer sol, sen sağ.
Tamam.
Flash'ı at sağ. Ben de sola atıyorum. Yes be!
Üf. Ben ilk başta senin dediğin yanlış anladım, bir eve doğru gittim.
Şimdi evden çıkıyoruz ikimiz de, gel.
Kaptanım ne derse o.
Ya ben de yüzde yüz bir şey bilmem değil de işte deniyoruz. İki turdur yaver gidiyor. Bu turda gider inşallah.
Flash atayım mı?
Atlıyorum. Allah!
Aa! Bayağı vurdum. Dokunsan bak. Tük tükürsen öldü.
An
<laughs> Adam kendi flash'ını yedi ya. <laughs> Kafayı yersin. Aa!
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Şu
Ne ara buraya gelmiş?
ben oradaki cesetten korktum bu arada.
Yat lan!
Arkadaşlar.
Ez domates patates.
İyi yani, iyi yani ilk maç olduğu için güzel, kolay rakip gelmesi iyi oldu.
Gel. Bu sefer ben aşağıdan iniyorum flash'la, sen balkondan direkt atlıyorsun.
Tamamdır. Allah sana laf ettikten sonra benim kendi yedim.
Ya Negev almış.
<laughs> Öyle bir ortada kaldım ki gö gördün mü?
Seni vuran neredeydi ki?
Senin geldiğin taraftaydı. Ama geliyor bak.
Ah be.
Ya! Bayağı da vurdum ya. Kaç vurdum verdi.
Olsun olsun. Serimizin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aa bayağı vurdu mu bilmiyorum. Bence alırsın ama. Bombayı alsaydın keşke, dur ya. Neyse. Ne yapıyorsun oğlum? Geldi.
Yat lan!
Hey, hey. Ben körüm. Ben körüm.
Ben tek denedim de atamadım. Bak bak yaptığı harekete bak. Lan var ya. Sizi alıp böyle patates gibi soyup sonra kızartmak istiyorum ya.
<laughs>
O kadar iyi şey yaptım ki aslında. Hem molotof hem
Üf. Yanıyor eller, yanıyor ya. Ben evden gidiyorum bu sefer.
balkonun orada pusuyor hep. Çekil önce. Çekil çekil. Bak oraya hemen bir bomba atıyorum. Canı bayağı gidiyor sonra da. Ay helal.
Of.
Bu sefer. Bu sefer orada pas pusmamış demek ki. Bir önceki tur bak benim kayıttan göreceksin. Orada bekledi. Önce bomba attım, sonra molotof attım.
Hı hı.
Mal oldu.
Bir. A.
Oha!
Nasıl olabilir böyle bir şey? Bilmiyorum.
Ana.
Ne yapıyorsun manyağa bak.
Ya oğlum çok iyi oynadım ya. Lan doksan bir. Ya aga gerçekten bir tane daha saçma isabet etse ölecek ya. yüzde yüz ses kasma, yüzde yüz özveri. Ay.
Üf.
Bazupa. Arkadaşlar bu arada bizim isimlerimiz tava bastığınızda benzer geliyor olabilir. Böyle ekip olduğumuz belli olsun diye yaptık.
Eğer bir gün C S'de karşılaşırsanız maç sonuna çaktırmayın.
Kork.
<laughs> Hayır.
Helal.
Of.
Evden çıkacak ikisi de bak. O kadar eminim. Biri çıktı. Kanka gel. Kanka ya. O kadar iyi biliyorum ama salak gibi şey yap.
Kördüm ya.
Sen, sen şuralara falan bak yine. İkisi de sol. Çıktım vurdum. Orada orada ikisi de. O da orada oğlum. He? La ikisi de sol diyorum. Niye sen hala base'e bakıyorsun?
Oh güzel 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 kazandık arkadaşlar. O zaman haydi ikinci maça. Haydi C T olarak başlıyoruz. Şimdi de adamların içinden geçeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Tamam, P iki binimi aldım.
Ben U S B'mi aldım. Sen oradan ben buradan. Haydi.
Çift S hazır.
Of.
Ya mükemmel ya. Mükemmel ya.
Gerçekten biz biz bu oyun için mi doğduk ya kardeşim? Şimdi yine aynı şekilde yapalım. Aynen Joe aynen.
Çift M P beş C D.
Ya sen o silahı sevmiyordun.
Yok lan, çok seviyorum manyak.
Allah. Sen M P dokuz mu sevmiyordun?
Ay evet. Uzaktan sprey abi.
M P beş diye böyle şaplaklıyor ya, çok iyi.
Evet ya. Rahat dur lan der gibi. Evden gidiyor olabilirler.
Allah. So, diğer diğer taraftan geldi bir tane. İki taneymiş kanka, haberin olsun. Sağlam al. Sağlam al. Ha, aferin.
Bir de üstüme koşuyor ya. Ya sen kimsin oğlum he? Dışarıda biri çığırıyor lan.
Oğlum Forest'ta değiliz lan.
Lan.
Bana mı sıktın? Üste üste.
Oğlum balkonda olduğunu o kadar iyi biliyordum ki. Flashladım kör.
Dur.
<laughs> Allah seni.
<laughs> Orada bir mousepad'in şeyi alanı bitti de ondan oldu. Kardeşim bir moral müziği versene ya.
Tamam şimdi sakin oluyoruz. Ve bu eli al.
Girdiler bu arada base'e.
Tamam tamam biliyorum.
Gördün eşeği.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Benim evim şaka mı?
Oha.
Hadi biraz daha odaklanalım. Haydi haydi. Hadi, alacağız oğlum bu maçı. Alacağız da. Bunu açarık.
Bu müziği açma kanka. Alamıyorsun. Oo, güzel güzel. Tamam. Şimdi şey zamanı, eğlence. Kardeşim sence Enes Batur'un Netflix'e geçmesi doğru bir karar.
Marvel neden düşüşte?
Ayağa kaymıştır. Hadi başlıyoruz. Hazır mısın? Karşı takımı alıyoruz.
Tamam. Happy videoları.
Eyvallah cane.
Çıkıyorum ben.
Bye. Yaktım adamı. Yaktım. Yandı mı şerefsiz? Evde kanka. Oo, ben öldüğünü görmedim senin. Flashladım.
Bay bay.
Güzel. Kanka ben çekiyorum. Çek yani silah. <laughs> Oğlum M P beş çektim la.
<laughs> Kaybet. He, tamam. Çektim bir şey. Bombaya öyle bir oturdu ki o. Oğlum ne oluyor? Maç dönüyor.
Kanka bu sefer ben evden gidiyorum. Ben adama sıkıyorum, adam da bana sıkıyor. Ben niye öl ölüyorum da adam ölmüyor?
Aa.
Zıpla. Geliyor. Al, alsaydın çok epik olurdu ya.
Aa!
İki el almamız lazım bak, çok kolay.
Aynen.
Tabii efendim. Abi bu adamın silahı anlamıyorum bu kadar hızlı. Bana mı hızlı geliyor? Bana hızlı geliyormuş bak, adam öldürdü.
Lan oğlum! Ya kanka ben görüyorum. Oğlum bu maçı çeviremeyeceksiniz lan.
Hadi hadi hadi.
Soldan bir şey yap, gidiyorum.
Lan! Solda solda sol tarafta.
dokuz canım var.
Allah seni kahretsin. Orada o da solda sağda bak gördün. Gördün orada bak. Ali! Yes be!
<laughs> dokuz can, dokuz can.
Bombadan bayağı yedi o ya. elli kırk yedi kırk dört yemiş.
Hadi hadi alıyoruz, hadi alıyoruz. Aa, arkada. Bak, baktım taraf taraftan gelecek. Onu gördü o flash'ı.
Lan ben ne yapıyorum?
Köpüğü sev geçer.
Köpük de korktu ki bağırma. Gel. Gel.
<laughs>
Hayvan öyle bana bakıyor işte. Git lan önden. Vuruyorsun zaten. Al şu silahın eline. Helal. Nerede?
Benim şey, oha, evet. <laughs> Konuşamam. Aa, orada. <laughs>
Dur gülme gülme.
Hadi lan.
Lan!
Arkadaşlar gerçekten hani vermememiz gereken bir beraberlik verdik. Olsun ama.
Tamamen benden dolayı verdik ya.
Hani yapacak bir şey yok. Daha çok C S iki yoldaş istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.